Hadi bakalım. Birinci güzergaha başlıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Arkayı kontrol ettik. Hemen sağ sinyalimizi verdik. Ee, birinci duruş ve yirmi beş metre geri gelişe yanaşıyoruz. Sağ sinyali verdik. Ee, sağ aynadan sağ arkaya baktık. Birinci viteste yanaşıyoruz. Evet, şuradaki sarı çizgiyle kaldırımı ortaladık. Sarı çizginin sonunda lastikler biraz geçtikten sonra normal bir şekilde duracağız. Evet. Şimdi yirmi beş metre geri geliyoruz. Sağ ve sol aynalara bakarak. Komisyonumuz burada bize dur, yeterli, tamam diyor. O zamana kadar yavaş yavaş geliyoruz. Evet. Tamam. Yavaşça duralım. Bu kadar. Sınav günü e, şu sarı çizginin üzerinde üç tane duba oluyor. Başında, ortasında ve sonunda. Bunların arasından da çıkabiliriz. İsterseniz şu e, iki sarı çizginin arasından da şuradan da çıkabiliriz. Evet. Sol sinyali verdik. Birinci vitese taktık. Sol aynayı kontrol ettik. Arkadan kimsenin gelmediğine emin olduk. Debriyajda çıkabiliriz. Ee, soldaki, soldaki gelen aracın önüne asla atlamıyoruz. Kalma sebebi. Burada arkadaşlar birinci viteste de gidebiliriz. Ee, bilenler ikiye de atıyor. <clears throat> Ama ilk defa aracı kullan, kullanan kişilere bir, birden yukarı attırmıyorum ben. Birinci vites. <clears throat> Evet. Evet, şu sağ şeritte kimse yoksa eğer, şu sağ şeritte kimse yoksa sağ sinyali verir, arkaya bakarız, sağ şeride geçeriz. <clears throat> Sağ sinyali acil yazan tabelanın oradan döneceğiz. Burada debriyaja basarız. Boşta minik minik araç gider zaten. Sağ sinyalimizi yakarız. Sağ sinyali yavaş yavaş acil yazan tabelanın orada, burada U dönüş yapacağız. Yanaştık önümüzdeki aracın arkasına. Burada tekrar yine sağ sinyale yanaşıyoruz. Ee, arkadaşlar şu görmüş olduğumuz kaldırım, kaldırıma sağ sinyalle yanaşıyoruz.
Evet. Sağ sinyalle arkadaki şey kaldırım taşını yaşıyoruz. E, beyaz çizgiyi ön kaputtan şu şekilde az daha gidelim.
Hızlanmayalım.
Aynen. Az daha gidelim. Bu şekilde ön kaputtan kaybettiğimiz zaman aynen bu şekilde duruyoruz. Sol sinyal. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Birinci viteste değilse birinci vitese alıyoruz. Minik minik yanaşıyoruz. Ee, sol tarafta da aynı şekilde e, çizgi var. Beyaz çizgi. Onun üzerinde dubalar oluyor sınav günü. Dubalara çarpmıyoruz. Yani aracın ön tamponu çizgiyi geçmeyecek şekilde duracağız. Devam edelim. Az daha gidelim. Yani şuradan görmek gerekirse şoför koltuğundan aynanın altında şuradan baktığımız zaman iki parmak kalacak şekilde şoför koltuğundan baktığımız zaman bu şekilde oluyor. Bu şekilde duracağız beyaz çizgiye. Şimdi geri vitese takalım. Tam sağ yaptık. Ters manevra dediğimiz tam sağ. Arka aynalardan arkaya kontrol ediyoruz. Ee, şu şekilde baktığımız zaman geldik. Aynen. Tam bu şekilde durduk. Kaldırıma çarpmayacak şekilde. Şoför koltuğundan da baktığımız zaman tam bu şekilde durmuş olduk. Yani şu yandan şu dubaya da hiza alabiliriz. Şöyle baktığımız zaman nereye, nereye kolu aşağı kolu yukarı aynayla şöyle bir karış kalacak şekilde ya da beş parmak kalacak şekilde duruyor. Evet. Sol sinyalimizi yakalım. Tam sol yaptık. Birinci vites. Birinci vites. Evet. Dubaya çarpmıyoruz. Soldaki dubaya. Çizgiden çıkmıyoruz. Beyaz çizgiden. Düzeltti. Karşıya düz olduğu zaman düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Evet. Bu şekilde U dönüşü tamamlamış olduk. Tekrardan geldiğimiz yöne sol tarafa gideceğiz. Sol sinyalimizi yaktık. Debriyajımıza bastık. Sağ solu kontrol ettik. Tamam edelim. Bu şekilde devam ediyoruz. Aynen. Tekrar yine vites değiştirmemize gerek yok. Ee, birinci vites devam edebiliriz. Görmüş olduğumuz gibi sağ taraftaki tırların paralel parkı. Sol şeritten gitmeye devam edeceğiz. Sağ sinyalimizi yakarız. Ee, şurada gördüğümüz üzere sarı binanın oradan çiğ köfteci falan var. Sarı binanın oradan sağa döneceğiz. Kesik çizgilerden.
Burada da normal bir şekilde devam ediyoruz. Parklar var. Burada paralel parka gireceğiz. O yüzden sol sinyalle yanaşıyoruz oraya. Sol sinyalimizi verdik. Sınav günü iki yere giriyoruz. Ee, bir orta dediğimiz. Bir ortaya gireriz. Bir de şu taş yola gireriz. Bir de şu ortaya gireriz. Evet. Burada parklara giriyoruz. Evet arkadaşlar, parklarımızı yaptık. Burada bir ani fren yapalım. Aynen bu şekilde yaptık. Evet. Sol sinyalimizi veririz. Bir, birinci vitesteyiz zaten. Aynı şekilde devam ederiz. Paralel parkımızı yaptık. L parkımızı yaptık. Burada geçen e, sınavda hoca burada yaptırdı e, ani duruşu. E, sol sinyalimizi yaktık. L parktan sonra ani duruş yaptık. Sola doğru sinyalimizi yaktık. Evet. Ve yolumuza devam ediyoruz. Sağ sinyaline devam ediyoruz. Tekrar sağa döndük. Etrafımızı kontrol ettik. Sol sinyalle yola çıktık tekrar. Evet. Sağ sinyal yaktık. Sağa döneceğimiz için. Evet. Yayamıza yol verdik. Sol sinyalimizi yaktık. Tekrardan ana yola çıkacağımız için. E, omuz bakışı dediğimiz yolu kontrol ettik. E, yola yanaştık biraz daha. Tekrardan aynadan baktık. Bas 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 bas. Evet. Aynen kontrol şekilde çıktık. Birinci viteste yola çıkıyoruz. Sonra yola çıktı, çıkıp önümüzü düzelttikten sonra viteslerimizi atabiliriz. Aynen bu şekilde. Şu anda metek ışıklarına yaklaşıyoruz. Burada kırmızı ışık yanıyorsa fazla gaz basmaya gerek yok. Belki yeşil yanar geçeriz. Kontrole yanaşırız. Evet, ışıklar e, yeşil yanmıyorsa da ne yaparız? Debriyaja basarız. Debriyaja basarız. Frenle biraz yanaşırız. Frenle basıp bırakırız. Boşa alırız vitesimizi. Vitesimizi boşa alırız. Evet. Bir dedi. Birinci vitesi alırız. Evet. Gazla kalkarız. Aynen bu şekilde kontrollü. Aracın durumuna göre viteslerimizi yükseltiriz. Aynen bu şekilde. Telefonumuz düştü bu ara. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Uçağa attık tekrar.
Burada şimdi e, yeni yönetmeliğe göre iki güzergahımız vardı. Şimdi ikinci güzergah dediğimiz e, Soğancı e, istikametine gideceğiz. Soğancı istikametine gideceğiz. Burada e, Yahyalar Köprüsü dediğimiz bir köprü var. E, orada yokuş kalkış e, uygulamasını yapacağız. Oraya yaklaşırken sağ sinyalimizi yaktık. Kesik çizgilerden aynayı kontrol ederek sağa doğru yanaştık. Evet, burada debriyaja basıp boşta da yanaşabiliriz ya da ikiye de alabiliriz. Aynen. Bu şekilde sağ sinyalle. E, arkadaşlar e, araç durmadan sinyali kapatmayalım. Kapansa da tekrar yakalım. Evet, burada kontrolü durdu. Şimdi yokuş kalkış sistemini yapacağız. İlk önce sol sinyalimizi yaktık. Birinci vitesimizi attık. Evet. Yokuş kalkışımızı yapacağız şu anda. Arkayı kontrol ettik. Aynen bu şekilde yokuş kalkışımızı yaptık. Buradan dediğimiz gibi tekrar sola dönüyoruz. Sol sinyalimiz kapandıysa yakacağız tekrar. Sağ solu kontrol ettik. Şu anda kimse yok. Evet. Kontrol şekilde geçtik. Güzel bir şekilde. Tekrar sol sinyalimizi yaktık. Köprünün sonundan sola arkaya bakarak sağ solu kontrol ederek sola doğru döndük. Evet. Evet. Burada ikiye atarız bağırmasın diye araç. Burada tekrar sol sinyalimizi yakarız. Çünkü yola çıkacağız. Sol taraftaki yola. Ee, yavaş yavaş yanaşırız ki e, arkaya bakıp araçların durumuna göre gaz basarız ya da ayağımızı gazdan çekeriz. Evet. Kontrollü şekilde çıkıyoruz. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Yayalar Köprüsü'nden U dönüşümüzü yaptık. Tekrar metek ışıklarına yaklaşıyoruz. Evet, E D S tabelasına yaklaştık. Onun altından geçince ayağımızı gazdan çekeriz. Kırmızı ışık yandığı için araç bir, bir müddet yavaşlar. Sonrasında boşa alabiliriz. Evet. Kontrollü frenle yanaşırız. Aynen. Burada ışıklara yaklaşmadan önce kırmızı ışık yanıyorsa <clears throat> boşaldıktan sonra bir tatlı fren yaparız ki komisyonumuz bizim fren yapacağımızı anlasın. Evet, üç, iki, bir yaptı. Hemen birinci vitese taktık. Evet, bu şekilde kontrollü yine kalkışımızı yaptık. Araç takip mesafesine, yol çizgilerine ve hızımızı kontrol etmemiz lazım. Burada kasis var metek ışıklarından sonra. Oraya aracımızı yavaşlatıp iki ile geçiyoruz. Kasis, e, kavşak, dönemeç, viraj. Aracda iki, ikiye almamız gerekiyor. iki ile rahat kalkıp gidiyor. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Baktık ikinci yaya geçidi var. Işıklar burada, birisi düğmeye basarsa yeşil, kırmızı yanıyor. Burada yine bağırmasın diye üçe atabiliriz aracımızı. Kontrollü şekilde. Bolu Ankara'dan her istikamete gideceksek de Bolu Ankara'dan aşağı inmemiz gerekiyor. Bolu Ankara'dan tabelasını geçtikten sonra sağ sinyalimizi yakarız. <clears throat> Kesik çizgilerden sağ sol, e, sollama, sağ şerit sol şeride geçeriz. O yüzden sağ tarafımızı kontrol ettik. Araç yok. Aynalarda kontrol ettik ve sağ şeride yanaştık. Yavaşladık. İkinci vitesimize düşürürüz. Orada.
Gördüğünüz gibi Bolu Ankara'dan aşağıya doğru yine kontrollü şekilde. Burada arkadaşlar e, çizgileri ortalayalım. Sağdan soldan e, diğer araçlar bizi geçmeye çalışıyorlar. E, onlar bizim sağ sola neden yanaştığımızı bir anlayamayabilir. Biz yol verdik zannedip sağdan soldan geçmeye çalışıyorlar. O yüzden çizgileri ortalayalım. Aynı bu şekilde. Evet, e, Yahyalar Köprüsü'nden yokuş kalkış yaptığımız için e, Soğancı istikametine gideceğiz. Bu şekilde bu üst geçidin altından geçip sol sinyalimizi yakarız. Sol aynamızı kontrol ederiz. Kontrollü şekilde aynen bu şekilde hızlanıp viteslerimizi yükseltiriz. Sol şeridimize geçtik. Burada arkadaşlar mümkün mertebe hızımız yetmiş. Orta şeride geçelim. Aynen bu şekilde orta şeride geçeriz. Yolumuza devam ederiz. Ee, burada e, hızımız yetmiş olduğu için üst limitimiz yetmiş. O yüzden e, burada altmış altmış beş civarı gidelim. Vitesimizi üçte de gidebiliriz. dörtte de, dörde de atabiliriz. Ama hızımızı kontrol edeceğiz. altmış altmış beş civarı. Yani e, neden altmış beş diyorum? yetmiş ise üç, üst limit. Biz sınav günü heyecanlı oluruz ya da panik halinde oluruz ya da e, evhamlı oluruz. beş puan biz her zamanki gibi şey yapabiliriz. E, hata payı bırakmamız lazım kendimize. <clears throat> Normal hayatta da böyle olursa daha iyi olur. E, hızlı gidersek ne olur? Ceza yeriz. Radar cezası yeriz. Burada şu anda hızımız yaklaşık olarak altmış üç. Ee, öndeki aracı takip ederiz bu hızlarda. Çünkü bunu şimdi sollarsak biz bunu yetmişe geçebiliriz. Ee, özellikle sınav günü e, bu biraz daha e, adaylarımız biraz daha gaz konusunda e, heyecanlı oldukları için daha hızlı gidebiliyorlar. Burada hızımızı sabitleriz. O şekilde gideriz. Evet arkadaşlar, burada şimdi E D S tabelasını gördük. Ee, karşıda üst geçidi gördük. E D S tabelasının altından geçtik. Sol sinyalimizi yakarız. Artık kendimizi sola atmamız lazım. Şu üst geçitin altında üst geçidin altında çünkü düz çizgi başlıyor. Oradan sola geçemiyoruz sınav günü, biliyorsunuz. Bu e, ihlal oluyor. Bırakma sebebi de olabilir. Daha önce de bir hata yaptıysak. Burada sol şeride gittiğimiz için e, sol sinyalimiz şu anda yanıyor. Çünkü neden? Işıklardan e, döneceğimiz için arkadan gelen araç bize korna basmasın. Geçmek istiyorsa bizi sağ şeritten geçebilir. Işıklara yine kontrollü şekilde yanaşıyoruz.
Aynen debriyaja bastık, boşa aldık. Evet, frenle sakin sakin yanaşıyoruz kontrollü bir şekilde. Evet, yeşil ışığımız yandı. Birinci vitesi alırız. Durma seviyesine geldik zaten. Aynen bu şekilde devam ederiz. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz birinci girişten değil ikinci girişten kavşaklara gireriz. Bazıları görüyorsunuz sınavda, derslerde. Sol sinyalimiz hala yanıyor. <clears throat> Burada da müsait olan bir yere yanaşmamız gerekiyor. Aynen şurası boş bizim için. Gayet uygun. Şöyle en sağa yanaştık mecbur. Işığımız kırmızı yandı. Boşa alırız vitesimizi. <clears throat> Birinci viteste bekleriz. Evet, biz şimdi ışık sağ taraftaki ışıkta olduğumuz için en, en sağa yanaştık. Boştu burası. Şimdi biz hemen şurada karşıda mecbur sağ tarafa, sağ şeride yanaşacağız. Çünkü sol tarafa geçemeyiz. Burada araçlarımız var. Onlara çarpma ihtimali olabilir. Işığımızı takip ettik. Yeşil yandı. Evet, kontrollü şekilde hemen sağ şeride yanaştık. Zaten biz sağdan gideriz. Fırsatını bulmuşken sağ şeride geçeriz. Buradaki ışıklarımızı da kontrollü şekilde yavaş yavaş yanaşırız. Aynen bu şekilde yanaştık. Evet, zaten yeşil yandı. Gazla kalkarız. Aynen bu şekilde. Evet. Ve kontrollü şekilde artık sağ şeride de geçmişiz. Kontrollü şekilde hızımızı yükseltiriz. Viteslerimizi atarız. Evet, tabelamızda gördük. Hız limitimiz yetmişmiş. Bu şekilde devam ederiz. Evet, aracımız yavaşladı. Öndeki aracımız. Bunu artık geçebiliriz. Sol sinyalimizi yakarız. Evet, arkaya baktık. Sol şeride geçtik. Evet, öndeki araç yavaşlamıştı ama şu anda gaza bastı, hızlandı. Artık sağ şeride geçelim. Artık bunu geçmek için uğraşmayalım. Artık takipte kalabiliriz.
Evet. Geçmeye çalıştık. O da hızlandığı için hızımız altmış beşe geldi. E, o bizden daha hızlı olduğu için geçmeye çalışmadık. Sağ tarafa geçtik. Hızımız şu anda altmış altı civarında. Öndeki aracı takip mesafesiyle şu şekilde şeritte düzgün kalarak devam ediyoruz. Hızımızı ara sıra kontrol ediyoruz. Burada yol e, üç şeride çıkıyor. iki şeritten üç şeride çoğalıyor. Burada sağ sinyali verip sağ şeritten devam edebiliriz. Aynen bu şekilde. Zaten ileride e, köprüden sonra, üst geçitten sonra sağa döneceğiz. Bahçeşehir istikametine de girmemiz lazım. He, şu şeritte kaldıysak eğer, orta şeritte kaldıysak şu görmüş olduğumuz tabelayı gördükten sonra zaten düz çizgi, kesik çizgiler başlıyor. Şu tabelayı gördükten sonra sağ şerit sinyalimizi veririz. Sağ şeride geçeriz. Zaten ikinci bu uyarı var tabelada. Şurada Bahçeşehir diyor. Ok işaretiyle gösteriyor. Artık e, sol şeritteysek, yani orta şeritteysek mutlaka sağ şeride geçmemiz lazım. Şu görmüş olduğumuz üst geçitin altında Bahçeşehir tabelasında girmemiz lazım buraya. Kaçırırsak sınav e, günü güzergah dışı sayılıyor, bırakıyorlar. Aynen. Burada kontrollü şekilde ayağımızı gazdan çektik. Yine önümüzdeki araca takip mesafesi. Dördüncü vites geldiysek burada üçe düşürürüz. Evet arkadaşlar. Ee, tekrardan burada birinci güzergah, güzergah e, istikametindeki olan yola bağlanıyoruz tekrardan. Aynen öyle. Zaten sağ ileride ışıklar var. Işıklardan sonraki kasiste kasis var. Işıklardan sonra kasis var. Kasisten sonra da biz ne yapacağız? Zaten sağa döneceğiz. Devam edelim. Işıkları geçti. Işıkları geçinceye kadar sağ şeritte kalabiliriz. Döneceğimiz için sağ şeritte kalıyoruz. Evet, ışıkları geçtik. Sağ sinyali yakarız. Sağ sinyalimizi yakarız ve vitesimizi ikiye düşürürüz. Kontrollü şekilde. Kasiste kontrollü geçtikten sonra sağa döneceğiz. Birinci güzergahta gitmiş olsak da, ikinci güzergaha gitmiş olsak da buraya dönme şekli bu şekilde. Burada tekrar yol bitiyor. Sol sinyalimizi yakmamız lazım. Omuz bakışı sola baktık. Tekrar aynaya baktık. Aynen. Ee, şuradan başladığımız için, şurada başladığımız için tekrardan şurada başladığımız için tekrar sağ sinyali yakarız.
Sağ kontrol ederiz ve kontrollü şekilde şu önümüzdeki araca vurmayacak şekilde şöyle bu şekilde kontrollü şekilde yanaşmış olduk. Neden burada durduk? Çünkü burada başladık. Ee, geri gelmeye yaptık. U dönüşümüzü yaptık. Parkları yaptık. Şuradan çıktık. Ee, güzergaha gittik. Buraya geldik. Burada durmuş olduk. Bu da güzergahımızı tamamlamış olduk.